Efendim günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dün yayın sonrası yaşananları bizler izledik, izleyicilerimize de göstererek başlamak istedim. Dün heyecanlıydı gerçekten Kocaeli Emniyeti. Tuncer Ustael'in benim baldızım şuraya gömüldü, ben kayınvalidemin telefon konuşmasından öğrendim dediği yerde dün Kocaeli Emniyeti bir saha çalışması yaptı. Yayınımız sırasında biliyorsunuz ilk köpekle Melo ile başladı arama çalışmaları. Ardından bir köpek daha da getirildi. Tina geldi. İşte o çalışmalar. Bu kadıncağız şu gösterdiğin şu ağaçların oraya mı gömülü yani? Buraya mı gömülü?
Onun oralarda bir yere gömülü.
Enişte Tuncer Ustael'in şok iddiaları, Meryem Tahnal'ın gömüldüğü yer konusundaki ısrarı Kocaeli Emniyetini harekete geçirdi. Emniyet yayınlarımızı ihbar kabul etti ve Tütün Çiftlik sahilinde hareketli saatler başladı. Tuncer Ustael, Meryem Tahnal'ın 2011 yılında aranan yerin 300 metre yakınında şu an yıkılan Sarı Evin civarında gömüldüğünü söylemişti. Kocaeli polisi hemen Ustael'in işaret ettiği o bölgeyi emniyet şeridine aldı. İddiaların odağındaki o noktaya ilk olarak birçok başarılı işe imza atan kadavra arama köpeği Melon getirildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bünyesinde Marmara bölgesinden sorumlu olan 2 yaşındaki kadavra köpeği aramalarını sürdürürken bir kepçe de hazır bulundu.
İzleyicimizin bizlere gösterdiği ayva ağacının bulunduğu nokta dediği alanda şu anda büyük bir emniyet şeridi çekildi ve kadavra köpeği Melon o alan içerisinde şu anda bir arama gerçekleştiriyor. Onun vereceği herhangi bir tepkiyi bekliyoruz biz de. Kepçe operatörü de alana geldi.
Melon, eğitmeni Aykut Çil'in verdiği talimatlarla Tuncer Ustael'in tarif ettiği alanı karış karış aradı. Alanın geniş olması nedeniyle bölgeye bir özel eğitimli köpek daha gönderildi.
Melon'un yanına diğer kadavra köpeği Tina da eklendi. Emniyet şeridinin çekili olduğu alanda arama çalışmalarına başladılar.
Saatler süren çalışmalara havanın kararması ve mevcut şartlar nedeniyle ara verildi. Çalışmalara başta kadavra köpeklerinin işaret ettiği noktalar olmak üzere kazı yapılarak devam edilecek.
Evet efendim, dün arama çalışmalarına ikinci kadavra köpeği de katıldı. Orada bir saha araştırması yaptı Kocaeli Emniyeti. Az sonra canlı yayınımızda Tuğçe Kocaman yeni gelişmeleri paylaşacak. Bugün arama çalışmalarının kepçelerle başlaması bekleniyor. Kocaeli'nde hava şartları çok fena. Evet. Ama polis de bütün hazırlıklarını tamamladı. Ne olursa olsun biz bir deneyeceğiz en azından şansımızı. Bakalım nasıl kazabilecek miyiz diye bakacağız diyorlar. Ayrıntıları Tuğçe'den öğrenelim. Kocaeli Tütün Çiftlik sahilinde Tuğçe Kocaman.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar. Sizin de belirttiğiniz gibi dünden beri Kocaeli'de gerçekten çok hareketli ve heyecanlı dakikalar yaşıyoruz. Dün emniyet ekipleri yayınımızı ihbar kabul ederek buraya Tütün Çiftlik sahiline gelmişlerdi. Kadavra köpekleriyle gelmişlerdi ve burada bir saha çalışması yapıldı. Görüyorsunuz, saha çalışması yapılan alanın hemen etrafı emniyet şeritleriyle çevrildi ve iki adet kadavra köpeği geldi. Melon ve Tina burada bir saha çalışması gerçekleştirdiler ve bugün de görüyorsunuz kepçelerle, iş makinalarıyla kazı çalışmalarına başlandı. Şu an hemen sol taraftaki turuncu kepçe kazmaya başladı. Dün köpeklerin ardından birkaç nokta tespit edilmişti ancak en önemli noktalardan bir tanesi de biliyorsunuz izleyicimiz İsmail Bey buraya kadar gelmişti yayınımızı görüp ve hemen kepçenin bulunduğu noktada bir mezar gördüğünü bize söylemişti ve bu gerçekten çok çok önemli ve hepimizi heyecanlandıran bir bilgi oldu ve bugün de işte emniyet ekipleri o noktadan kazı çalışmalarına başladılar ve dün köpeklerle arama yapılmasının ardından biz gerçekten dün gece o kadar heyecanla bekledik ki sabahı zor ettik. Sabah erkenden gelelim ve bir an önce buradaki kazı çalışmalarına başlayalım diye bekledik. Ve sabahın erken saatlerinde işte hepimiz buraya geldik. Kocaeli Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, olay yeri inceleme ekipleri ve belediye işçileri, iş makineleri şu an buradalar ve kazı çalışması gerçekleştiriyorlar. Şunu da belirtelim, şu anda hava şartları gerçekten çok çok kötü bir durumda burada. Sağanak bir yağış var ama ona rağmen şu anda kazı çalışmaları başladı ve yine belirttiğimiz gibi Meryem Tahnal'a ait bir iz arıyoruz burada. Ona ait bir iz bulmaya çalışıyor şu anda emniyet ekipleri de yetkililer de ve belirttiğimiz gibi evet kepçenin ilk darbeleri başladı. Şu anda izleyicimizin gösterdiği noktada kazmaya başladılar. Biz de çok heyecanlıyız. Bir an önce oradan Meryem'e ait bir iz çıkmasını bekliyoruz Müge Hanım.
Evet Tuğçe'cim, gözümüz kulağımız senden gelecek haberde olacak. Evet, kepçenin ilk darbeleri vuruldu. O izleyicimizin bahsettiği ayva ağacının yanı. Burada demişti çalılıklar vardı o dönemde. Sonra o çalılıklar kaldırınca biz burada mezar yeriydi yani, kazılmıştı, belliydi. Biz de orada onu görmüştük. Şimdi yeniden düzenleme yapılınca kayboldu ama ben burayı gördüm demişti. Tam da aslında izleyicimizin bahsettiği yer işte Tuncer Bey'in söylediği sarı evin bahçesi. Yani sarı ev olsaydı sarı evin yanında demek ki ayva ağacı var. Ayva ağacının civarında gördüklerini söylemişlerdi.
Evet.
Eğer sen de telefon konuşmalarından hani sarı evin civarı diye duyduğunu söylemiştin.
Ben zaten bak sarı binanın olduğu yerler ama tam dün de söylediğim gibi geçen gün de söyledim. Hatta ben orada röportaj yaparken de gösterdim. Onun o bölgelerde ama neresinde olduğunu ben haline bile bilmiyorum onun nerede olduğunu.
Evet ama izleyicimiz...
Müge Hanım şu olay var ki yani bu çıkacak ama nasıl çıkacağını bilemem.
Hayır yani izleyicimizin mezar yeri vardı dediği yerle senin bahsettiğin yer örtüşüyor aslında. Yani sarı evin bahçesi sen diyorsun.
Ya benim bak telefon görüşmelerine duyduğum noktam bu.
Onlar da evin bahçesindeki ayva ağacının etrafındaydı diyorlar.
Aynı yerde.
Yani onlar da tam yerini
Tuncay ya.
Buyur hocam.
gösteremiyor ama.
60 olmayasın.
Ne?
Yani yer göstermesi aşamasında.
Hayır. Ben telefonla görüşmelerine kulak noktamdaki duydum bu. Ama sarı binanın tam neresinde olduğunu orasını bilmiyorum. Ben de bunu çok merak ediyorum. Orada nereden çıkacak?
Bana attın gibi geliyor.
Çıksın ki. Hayır. Vallahi atmıyorum ben bunu. Neyse onu söyleyeyim. O sarı binanın yine o civarlarda bir yerde ama neresinde olduğunu bilemem. Ama orada mı? Nerede olduğunu bilemem. Bu da çıkacak.
Çıkacak.
Şimdi Havva Hanım da yani biz efendim bir anne kız cinayetinden bahsediyoruz aslında. Hani işlediğimiz ana konu olarak bir anne Meryem ve kızı Melike'nin cinayetinden bahsediyoruz. Anne Meryem o gece kaybolduğu gece artık 2'de mi kayboldu, akşamüstü mü kayboldu bilemiyorum. Çünkü ailenin verdiği ifadeler çelişiyor bu konuda ama o gece bu kız öldürülmüş. Ailenin yaşadığı yerle şu anda kazı yaptığımız yerin arası çok yakın. Bu kız öldürülmüş ve bu civara gömülmüş. Aile 2011'de zaten bunu itiraf etmiş. İtiraf ederken İsa ile Tuncer demişler. Şimdi de iddiaların odağındaki Tuncer enişte diyor ki hayır ben <clears throat> gömen ben değilim, İsa da değil. O gitti onu Meryem'in akrabaları yani Emine Hanım ve Emine Hanım'ın işte Halit Bey'in akrabaları öldürdüler. Tahnalı ailesi dedikleri Emine Hanım ve Halit Bey de bugün geldi. Onları öldürdüler. Daha sonra ben kayınvalidemi kız kardeşiyle telefonda konuşurken duydum. Bu sarı evin bahçesine gömmüşler.
Diyor.
O onun görüşü. 2'de gittiğini söylüyorum bak.
Ha?
Gece 2'de kayboldu bu ama nereye gitti bilmiyorum.
Ama 2'den bahsetmiyorum ben.
He.
Sen 2011 yılında benim oğlumla damadım gittiler, kızımı gömdüler dediğin yer ve yer gösterdiğin yerle Tuncer Bey'in gösterdiği yerin arası çok yakın. Aslında şu stüdyo kadar bir yerden bahsediyoruz ama tabii yani şurayı kazmakla şurayı kazmak arasında arada bir mesafe var. O zaman da 5 yer kazılmış. Senin ifadene göre 5 yer kazılmış.
Ben onların baskısı altında söyledim. Onların tarifine göre. Gece, evet.
Onların tarifine göre. Sana o polise o zaman gösterdiğin 5 yerin tarifini kim vermişti? Emine mi vermişti?
5 yer değil, 5 yer değil, bir yer ben gösterdim.
İşte kazmışlar onlar 5 yeri sağ olsunlar. O senin bir yer tamam bir yer göstermiş o.
İşte onlar yani ben öyle, bana onlar da dediler ama ben öyle kafama göre bir yer gösterdim yani. İlla şurası diye göstermedim o anda. Şurası diye onların baskısı üzerine o zaman da demişti.
Kimlerin baskısı üzerine?
Tarnal ailesinin işte.
Tahnal ailesi derken işte bak Emine de burada, Halit de burada. Hangisinin baskısı üzerine?
Onlar ekip geziyorlardı. Benim oğlan kardeşim de vardı onlarda.
Müge Hanım.
Sen kafana göre mi yer gösterdin?
Ben kendi yüzümde gördüm. Şimdi onların baskısı altında orada da yaşıyoruz ya, sen orada bir yeri göster Tuncer'in üstüne at diye.
He? Yani sen neye göre yer gösterdin gösterdiğin zaman?
Aa burada dur diye.
Müge Hanım.
Arkadaşım yani laf olsun diye
Müge Hanım söz.
Hı hı.
bilmeden yalan yanlış mı gösterdin, gerçeği mi gösterdin?
Evet, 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 evet. Yalan yanlış gösterdi.
Yalan yanlış. E niye yalan yanlış
Kim söyledi sana o yalan yanlışı?
Ama orada yaşıyorduk zaten.
gösterdin de belki sen o yanlışlığı yapmasan yetkililer gösterdiğin kişiler gerçek yeri bulacaklar. Senin o yanlış göstermenle bütün takat kalmak allak bullak oldu.
Gerçek yeri bilmiyorum ki. Bunların bana dediği gibi.
Bu nasıl bir anlayıştır?
Bak şimdi, bak onlar bana orada şey ya, Tuncer'in üstüne şey.
Yahu aranan senin kızın, senin torunun, senin vücudundaki kanı taşıyan evladın.
Evet. Tam emin değilim. Evet, evet.
E bu nasıl baş salıyorsun? Nasıl analık?
Her zaman dediğim gibi senin peşini bırakmayı sen git söylemezsen bile
La ilahe
Tamam ben de diyorum
sonuçta
illallah ya.
ki ben size inanıyorum.
evet.
Diyorum ki git de polise burayı işaret et diyen kim?
Evet.
Bana isim ver, isim. İsim.
İsim bak şimdi bu Halitler filan, bu Emine Tane bunlar şimdi bir ekip geziyorlar bunlar.
Halitler, Emeller değil. Kim? Ekip dediğin ama kim?
Bu Emine'nin iki çocukları var, kızın oğlan.
Tamam hangisi?
Bu
Emine'nin iki çocuğundan hangisi dedi git sana polise burayı göster diye.
şimdi bunları adamları da var bunların ya.
Sen o adamlarla ama hiç karşılaşmamışsın ki, sen onları sadece araba
Sen isim ver, isim
Ekip ama
içinde görmüşsün.
ver.
ekip. Bunun iki çocukları bu Halit, başkaları var.
Şimdi Havva ablacığım bak atmayalım kafadan, gerçekten artık sıkıldık biz yani memleketçe.
Ondan sonra bunlar
Sana polise git burada gömüldü diyen kim? Bana isim ver.
bana Perşembe pazarında şey yaptılar.
Perşembe pazarında kim dedi?
Üstüme geldiler. He?
Kim?
Söylüyorum ya, bunun çocukları, bu Halit, yine
Kim? İsim kim?
Kaç kişiydiler?
birkaç 4-5 kişi varlardı işte.
4-5 kişiydiler. Halit var mıydı onların içinde?
Vardı.
Vardı. Başka kim vardı?
Bunun iki çocukları vardı.
Halit'in.
Yok kardeşimin.
Emine Hanım'ın iki tane çocuğu vardı.
Emel, evet.
Evet.
Başkalar bir iki kişi yine vardı. Onları tanımıyorum doğru.
Tamam.
Bana orada tepki gösterdiğince
Tamam, sana hangisi dedi git polise bu bahçeyi göster diye.
ya bir avuzu bir avuzu işte öyle öyle. Yani bir avuz senden bir avuzundan yani işte orada beni tehdit edince ondan sonra seni yaşatmayız bak her zaman peşinizdeyik.
Tamam.
İşte çocuklarını da öldürecek, size de şey yapacağız. Bu ana kadar gezdik, dillik vermedik. Ondan şimdi de bu dediğimizi yapmasanız sizin yine peşinizi bırakmayacağız diye. Bunlar bir peşin talep eder, evet.
Tamam, sana öyle söylediler. Tamam.
Ben de gittim eve söyle, eve de söyle konuştum böyle.
Tamam.
Ondan sonra ama gittim işte asayişe gittim, anlattım yani.
Anlattın. Dedin ki aslında o gece öldü.
Hı. He.
Çünkü Tuncer onu aç bırakmıştı, dövmüştü.
Bir şeyler, bir şeyler.
Biz hastaneye götürelim dedim ama Tuncer dedi ki hastaneye götürürsek hem aç kaldı hem de üzerindeki darp izleri belli olur dedi.
Hı.
O yüzden hastaneye götüremedik. Aldılar Tuncer'le İsa arabaya koydular, götürdüler.
İşte bir şey.
Ben nereye gömdüğünü bilmiyorum ama tütün çiftliği sahiline götürdüklerini biliyorum.
Hı.
Hatta cenaze namazı kılınmadı diye, kefenleyemedim diye çok da vicdanım sızladı, gece uykularıma giriyor.
Hı. Aklıma gelen, evet aklıma gitti.
İfaden bu dedin.
Evet, evet.
Sonradan da polise bunu verince polis de dedi ki sana tütün çiftliği sahiline nereye gömdüler dedi.
İnandırıcı olsun diye bir şeyler attım işte, bilmiyorum.
İnandırıcı olsun diye. <laughs> Yani sen yalancısın yani.
Onların yalancısıyım, evet.
Yalancısın.
Hı.
Evet.
Onların yalancısıyım.
Peki hangi söylediğin doğru?
Tuncer de sana dedi mi filan yeri göster diye?
Yok.
Nasıl yok? İyi bir düşün bakalım. Esas öbürleri mi dedi, Tuncer mi dedi?
Evet. Yok.
Bu da yalan.
Çünkü sen benim kızımın mezarı neredesin diye sen bunu sordun İsa'yla Tuncer'e. Onlar da sana aslında bu beyefendilerin gördüğü burada mezar yeri vardı dediği yeri sana göstermişlerdi.
İsa'yla Meryem. Hı.
Sen de gittin ve polis ekiplerine 3 yıl sonra bunu itiraf ettiğinde şu anda Tuncer Bey'in genelini gösterdiği yeri sen de oraya gösterdin o civarı. Ama tam yerini hatırlayamadığın için civarı kazılmış. Değil mi hayatım? Aslında böyle oldu.
Ama onların tepkisi Tuncer'le İsa değil ama inandırıcı olsun diye İsa'yı da kattım.
İnandırıcı olsun diye İsa'yı kattı.
Evladını, kendi doğurduğun evladı 30 yıl müebbet hapis ya da müebbet hapse mahkum ettin, öyle mi?
Hı.
Doğru mu anlıyorum?
Onların şeyinden işte baskısıyla. Onlar devamlısı da
Ya sana biri baskı yapsa o zaman sen demek ki evladını da öldürebilirsin. Evladının da biri sana baskı yaptı mı, tehdit etti mi, o zaman evladını da müebbet hapse yollayabilirsin. Ya da evladını da öldürebilirsin. Ben bundan bunu anlıyorum.
ya bir türlü kurtulayım diye işte diyorum ya bak bunların sebebiyle arabalarda yaşamam, peşimde gezmeleri, para mahalleye dağılmaları, milletin konuşması, bunların konuşması, para payıydı, puluydu, büyüydü derken mahvettiler beni gitti.
Hepimiz öyle anlıyoruz.
Ablacığım ama bak şu an düzelebilirsin. Seni mahvettiler. Şu an bir doğru yola gel. Şu an bir doğruyu anlat. Ne olursun.
Aynı doğrusu bu işte, başka bir şey bilmiyorum yani.
Ablacığım ama bunun doğru olmadığını sen de ben de bütün Türkiye'de biliyor yani. Emniyet de biliyor. Herkes biliyor.
Ama ben telefon <clears throat> konuşmasıyla kimseye telefon konuşması yapmadım. Telefonum yok zaten. Hala da yok benim telefonum elimde, anlamıyorum.
Ama şu anda damat yeri gösteriyor ve çıkarsa senin telefon konuşmandan dolayı duyduğu yeri göstertiyor polise.
O onun sorunu.
Bütün çalışmalar o konuşmalarla
O onun sorunu.
Ha?
Bana kızdığından söylüyor.
yapılıyor zaten.
Bana sinirlendiğinden söylüyor öyle.
Peki sana sinirlendiğinden söylüyor da siz nasıl ikiniz birbirinizden habersiz buraya bir ceset gömülmüş olmasa farklı zamanlarda aynı yerleri gösteriyorsunuz?
Bir kepçe daha geldi.
Oralarda yaşadık ya. Çok da arabayla oralarda.
Oralarda yaşadın dediğin orası koca arazi yani.
Evet.
Hani yaşadığın yer koskoca sahil, kim bilir kaç kilometre.
Şimdi gece de kaçtı. Biz şimdi dedim ya her zamanki gibi.
Kaçmamış o. Kaçtıysa da sizden kaçmış.
Bilmiyorum. Tuvalete gidiyorum diye gitti.
Kaçtıysa sizden kaçmış bu kız. Peşinden de kovalanmış demek ki.
Kim bunu aldı, kim götürdü, kim sahip çıktı bilmiyorum ayıp.
Kim alacak?
Neyin nesi oldu, nereye gitti, neyin nesi bilmiyorum.
Ya Allah aşkına şu Emine'nin bir yüzüne bak, bir Halit Bey'in yüzüne bak. Onlar mı aldılar senin kızını? Allah aşkına bak ya. Ne olursun ant veriyorum artık yani. Ne iyilikle oluyor ne kötülükle oluyor ama ne olursun ya. Bir bak, bir Halit Bey'in suratına bakar mısın? Bir bak bak.
Baksam ne olacak? Bakıyorum, bakıyorum.
Bir bak, bu adam mı aldı senin kızını götürdü? Allah aşkına bir bak.
Kendileri öldü. Gördünüz mü?
Hayır bir bak orada.
Bakıyorum ha, baktım ha.
Orada Halit Bey. Bak orada.
Tamam, bakıyorum.
Bak gözünün içine. O zaman yapış yakasına, benim ne yaptın kızıma de.
Bakmıyorum.
Ne yaptın benim torunuma de. İkisi de ölmüş. İkisinin de öldüğü yeri göstermişsiniz.
Soruyorum.
Biz şu an annenin mezarını arıyoruz. Kızın mezarı Tuğçe'nin bağlandığı yer. O köyden küçük kız da köyün oraya gömülmüş. Gene kızını anlatıyor Gölköy tabelasını gördüğüm yerde diye. Biraz esne, bir açıl. Ablacığım bak biri kardeşin.
Nasıl açılayım bu işte peşimde, peşimde, hep peşimdeler bunlar. Devamlı peşimde. Sürekli kaçtım, sürekli kaçtım. Kaçmadığım yer kalmadı ki.
Ne yaptılar peşinde olup?
Abla, bu adam sana büyülerle, sana halüsinasyonlar mı denir ne denir, onları göstertiyor abla.
Yarışamıyorlar. Bilmiyorum.
Biz sana nasıl zarar verelim? Biz yeğenime nasıl zarar
Hangi büyülerden
Ben keyfimden mi
verelim abla?
bahsediyorsun Emine Hanım?
çıktım?
Senin
Ben
Hangi büyülerden
düşmanın
keyfimden mi
bahsediyorsunuz?
burada ablam.
gidiyorum? Ben
Ne olur
Manisa'ya
keyfimden mi gidiyorum?
o beynini biraz çalıştır
gittiğiniz Çakmacalara mı yoksa
Dur tek tek konuşalım,
abla.
Adapazarı'na mı?
böyle anlaşılmıyor.
Çalıştır ablacığım.
Öyle söylüyorsun ama sen geldin bak İsa Mehmet.
Yalvarıyorum.
Bak İsa mermereti ne güzel yapmış. Bunlar ölecek bize kalacak diyen değil mi?
Bunların hepsi yalan abla.
He yalan, ben yalanım.
Benim evime herkes havas ederken ben senin köhne evini ne yapayım?
Ben bunu senden duyuyorum ya.
Hem ben ablamın evine niye göz dikeyim?
Ben de onu dedim sana. Sen eve de dünyaya direkt mi kalacaksın? Sahaba sabuncu bile dünyaya kalmadı.
Ablacığım ev peşinde gezen bu şarlatan kılığındaki insan ya.
Aynı mahallede aynısını söylüyor ya.
Senin evini alıp diyorsun ki bu adam bize sahip çıktı.
Ev bize ver ki mahalle şeye kalmasın.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.